Arkadaşlar merhaba, Evrim Balıkçı ben. Bugün ilişkilerle ilgili video serimize devam ediyoruz. Ve bir ilişkide kendini cepte nasıl hissettirirsin? Eğer bunları yapıyorsan ilişkinde muhtemelen karşı taraf tarafından cepte olduğun duygusunu veriyorsun. Bunun için sekiz madde belirledim. Size bu sekiz yapılmaması gereken davranıştan bahsedeceğim. Tamam, böyle otur. Otur. Tamam kızım. Arkadaşlar Nare yine bizi ziyarete geldi. Onunla beraber çekeceğiz videoyu anlaşılan. Peki, kucağımda duruyor. Ben size maddelere sırayla geçeyim. Şimdi e, ilk olarak birinci madde, seni her aradığında koşup, telefona koşup görüşmek istiyorsa, işlerini bırakıp, kendi önceliklerini bırakıp e, her görüşme teklifine hemen evet diyorsan, e, telefonu her seferinde çalar çalmaz açıyorsan ve e, kendi önceliklerini arka plana atıp, yani kendi alanın demiştik ya, kendi alanını yok edip, kendi hayatını yok edip, onunla görüşme pahasına her şeyi erteliyorsan hayatında, ona zaten kendini ihmal ettiğini, o ilişkide senin önemli olmadığın mesajını veriyorsun ve cepte olduğun duygusunu veriyorsun demektir. İki, her dediğine evet diyorsan, her önerisine evet diyorsan, tabii içine siniyorsa evet de de, yani aslında istemediğin durumlara hayır demek istediğin durumlara da hayır demeyip, uyumlu olmak adına ya da onu mutlu etmek adına hep evet diyorsan, hayır demeyi hiç bilmiyorsan, kendi tercihlerini ortaya koymayı bilmiyorsan yine ceptesin duygusunu karşı tarafa vermiş oluyorsun. Üç, ne istediğini söylemeyip aşırı uyumlu olmaya çalışıyorsan. Mesela yemeğe gittiniz, ne istersin diyor, fark etmez diyorsun. Çay mı kahve mi fark etmez. Ne yiyeceksin, sen ne yersen onu yerim, aynısından istiyorum. Şimdi senin tercihin yok mu? Hani senin seçeneklerin yok mu? Ne istediğin önemli değil mi? Burada karşı tarafa bunu hissettirmiş oluyoruz. Aslında ne istediğini önemsemediğini hissettiriyorsun karşı tarafa. Sen kendine değer vermediğinde, senin isteklerin senin için önemli olmadığında karşı taraf için de önemli olmuyor. Zaten aşırı uyumlusun. Sen yoksun ortada. Dolayısıyla e, karşı tarafta aslında böyle biriyle birlikte olmaktan keyif almamaya başlıyor bir süre sonra. Dört, onu memnun etmek için ve onu mutlu etmek için aşırı çaba sarf ediyorsan ve onun mutsuzluğundan da kendini sorumlu tutuyorsan, Ee, o zaman ikimiz de bu ilişkide seni mutlu etmek için varız demiş oluyorsun aslında. İkimiz de bu ilişkide senin için varız. Ben yokum yine, ben yokum mesajı var burada. Ve onun duygularından kendini sorumlu hissediyorsan, hayattaki sorunlarıyla e, hep sen hani aşırı derecede ilgileniyorsan, e, o zaman yine aşırı verici olmuş oluyorsun e, ve onu hep memnun ve mutlu etmeye çalışıyorsun. Mutsuz olmaya hakkı yokmuş gibi ya da sorunlarını sen çözecekmişsin gibi bir duyguyu da karşı tarafa vermiş oluyorsun. Bu da yine senin bu ilişkide olmadığını ve senin duygularının önemli olmadığını gösteriyor aslında. Bu da yine ceptesin duygusunu veriyor karşı tarafa. Krizlerde ve sorun çıktığında, tartışmalarda, kavgalarda olabilir. Hep sen gidip alttan alıyorsan, hak, haksızsan tabii ki gidip alttan al, özür dile, fark ettiysen davranışını düzeltmek için gerekeni yap. Bu okey ama her seferinde onun da hatalarında sen yine e, ortamı yumuşatmaya çalışan, arayı bulmaya çalışan, e, barışma çabası olan e, hep sen oluyorsan, hep barışmak isteyen taraf sen oluyorsan, bu da karşı tarafa seninle ilgili iyi bir duygu vermiyor, iyi bir izlenim vermiyor. Yine kaybetme korkusu, yalnızlık korkusu, terk edilme korkusu olduğunu gösteriyor. Ee, ve tek taraflı verici olanın hep sen olduğun duygusunu veriyor ve hep de böyle olmalıymış gibi bir izlenimi de ilişkide karşı tarafa vermiş oluyorsun. Onun çabalaması için aslında fırsat vermemiş oluyorsun. Bu da sağlıklı bir yere götürmüyor ilişkiyi. Ve altı, hep verici olup almayı bilmiyorsan, talep etmeyi bilmiyorsan ya da sana sunulanı alamıyorsan, o zaman da almakla ilgili bir sorunun olduğunu düşünebiliriz. Yani yine bu ilişkide sen yoksun duygusu, ben önemli değilim duygusunu karşı tarafa vermiş oluyoruz. E, o zaman da yine ceptesin duygusunu <laughs> almış oluyor diğer taraf. Yani e, ilişki denge üzerine kurulu olduğu için senin verdiğin kadar almayı beklemek de hakkındır. Ve hep verici olup alamamak karşı tarafa iyi bir duygu vermiyor sizinle ilgili. Ve yedi, onun kendi sorumluluklarını sen üzerine alıyorsan, onu yapması gerekenleri sen yapıyorsan, onu, onun sorunlarını sen çözüyorsan, onun hayatında e, kurtarıcı rolüne bürünüyorsan, Bir süre sonra onun ebeveyni gibi davranmaya başlayabilirsin aslında. Yani ne demek istiyorum? Erkeksen onun babası rolüne soyunuyorsun aslında. Kadınsan onun annesi gibi davranmaya başlıyorsun aslında. Onun bilinç dışına bu mesajı veriyorsun ve ebeveyni gibi kurtarıcısı, yani sanki o da küçük bir çocukmuş gibi kurtarıcısı oluyorsan, e, bu da ilişkide karşı tarafı hem güçsüz hissettirir, e, hem yetersiz hissettirir e, ve seni de daha üst e, çabalayan, emek veren kurtarıcı rolüne soktuğu için e, burada ebeveyn çocuk ilişkisi bilinç dışında e, oluşmaya başlar ve bu tür partner ilişkilerinde iki taraf arasında çekicilik azalır. Yani cinsel çekicilik ve cazibe azalır. Onu bilinç dışında çocuğun olarak görmeye başlarsın çünkü. O yüzden e, onun sorumluluklarını almak, e, aşırı verici olmak, kurtarıcı rolüne girmek e, ve bunu sürekli yapmaktan bahsediyorum. Elbette e, ilişki yardımlaşmadır. E, ihtiyaç duyduğunda yanında yer almaktır. Ama benim burada bahsettiğim aşırı boyutta oluyorsa, kurtarıcı rolüne giriyorsanız, ebeveyni rolüne giriyorsanız, onun birey olarak kendisini ortaya koymasını, yaşamasını, yeteneklerini, çabasını ortaya koymasını, sorumluluk almasını engelliyorsanız işte bu durumlardan bahsediyorum. O da ebeveyn çocuk ilişkisi kurulmasına neden oluyor. E sen zaten onun için her şeyi sürekli yaptığın için yine seni aşırı verici ve cepte görmeye başlıyor. Bu da ilişkinin dengesini bozuyor arkadaşlar. Ve sekiz, gereksiz kıskançlık yapıyorsan, hep kontrol etmeye çalışıyorsan ve ona alan bırakmıyorsan, yani ilişkinin dışında onun kendi alanını var etmesine izin vermiyorsan, e, o zaman ilişkide boğucu taraf olmaya başlarsınız e, ve bu da karşı tarafa rahatlık verir. Hani nasıl olsa üstüne düşen, kıskanan, kaybetme korkusu olan, kontrol etmeye çalışan, e, hayatının merkezine koyan sizsiniz. Bu duyguyu verirsiniz ve yine sizi cepte görmeye başlar. Size verdiği değer azalmaya başlar ve saygısı da azalmaya başlar maalesef. O yüzden bu sekiz davranışı ilişkilerde yapmamaya özen göstermekte fayda var. Ee, biliyorsunuz ben ilişkilerde e, stratejilerden yana değilim. İlişki doğaldır. E, doğal olduğu sürece iki taraf kendisi olabilir ve herkesin kendisi olabildiği ilişkiler aslında sağlıklı ve uzun ömürlü de olabilir. O nedenle e, hani size hiçbir zaman taktik vermeyeceğim. Şöyle yaparsanız kazanırsınız, böyle yaparsanız süper olur. E, işte onu geri getirirsiniz. E, ne yaparsam geri gelir. <laughs> Bu çok soruluyor bana çünkü hani bir terk edildim Evrim Hanım, geri döndürmek için ne yapmam lazım? Yani e, Bu şekilde bir takım taktiklerle, yöntemlerle bir süre manipüle edebilirsiniz karşı tarafı ama sonuç yine aynı olacaktır. Bir süre idare edebilirsiniz. O nedenle hani taktik değil bunlar ama e, ilişkide değerinizi korumak adına ve ilişkide karşı tarafa nasıl olsa cepte, nasıl olsa bende, bir yere gitmiyor, gidemez duygusunu vermemek için. Çünkü gerçekten kimse kimsenin hayatında sonsuza kadar kalacağını sözünü veremez. Ee, sevgi, ilişki karşılıklı emek verildiği sürece, ilgi olduğu sürece, birbirini beslediği sürece e, birbirinin hayatında olmaktan doyum alır insanlar. O yüzden e, yürümediği veya yürümeyeceği noktada ya da anlaşamadığınız noktada sizin için vazgeçilmez hayatın her şeyi ve anlamı olduğu duygusunu karşı tarafa verirsiniz, vermemekte fayda var. Verirseniz cepte duygusu işte o zaman yine oluşmaya başlıyor. O yüzden bu sık yapılan hatalardan size bu videoda bahsetmek istedim değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.